Yemeksizsiniz kanalıma hoş geldiniz. Kuru börülce ile karşınızdayım. Ülkemizde çokça yaygın olan demir eksikliğine iyi gelir. Buna bağlı olarak stres ve sinirliliği azaltır. Kilo vermeye yardımcı diyetlerde çokça kullanılır. Değerli bir bakliyat olan bu börülce genelde salatalarda kullanılır. Sizleri sıkmadan tarifime geçmek istiyorum. 2 su bardağı börülceyi düdüklü tencereye aldık. Kaynamış olan suyu börülcenin üzerine geçecek şekilde tencereye ilave ettik. Benim börülcem 15-20 dakikada pişti. Kısık ateşe aldığım düdüklünün düdüğünü indiriyorum. Ocağın altını kapatıp biraz soğuyunca düdüğü kaldırıyoruz. Börülcemiz pişerken ben de diğer malzemeleri hazırlıyorum. Yıkadığım marulu güzelce kurutuyorum. Kurutucu kullanmanızı tavsiye ederim. Yeşillik ıslak olunca sosu güzel tutmuyor, lezzetli olmuyor. Şimdi malzemelerimize bakalım. Mısır, salatalık turşusu, biber, havuç, domates, nane, maydanoz, marul, rengarenk. Gerçekten çok güzel ve üstelik doyurucu. Öğünü sadece bu salatayla geçirebilirsiniz. Balkondan topladığım taze soğan ve onun arkasında kırmızı pancar turşusu. Şimdi malzemeleri doğramaya geçelim.
Büyük bir cam kaba tüm malzemelerimi koydum. Börülce dışındaki tüm malzemeleri siz azaltıp çoğaltabilirsiniz. Çünkü yemek lideri sizsiniz. Şimdi börülcemi ekliyorum. 2 su bardağı börülce pişirmiştim. 1 su bardağı da yeterli olur. Pişirmekle uğraşamam diyorsanız hazır haşlanmış börülceler satılıyor. Salatamın sosu için 1 adet limon, 2 yemek kaşığı zeytinyağı ve rendelenmiş bir büyük diş sarımsak kullandım. Bu sosumu salatama ekliyorum. Siz yine dilediğiniz gibi miktarını arttırıp azaltabilirsiniz. Şu nefis salataya bakın. Bir günümü bu salatayla geçirebilirim. Salatam için baharat olarak sumak, tuz ve pul biber kullandım. Tüm malzemelerimi ekledikten sonra salatamı ezmeden güzelce karıştırıyorum. Salatamız hazır. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.